Ya ama burası da çok zor. Biz burayı nasıl geçeceğiz?
Evet ya.
Biz burayı nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Biz de burayı videoda geçelim dedik.
Ben şuraya. Sen bana yeşil atsana bir.
Tamam gideceğim. Bir saniye.
Hani?
Sen gel bir yıldızını al. Arkadaşlar burası aşırı zor. Şimdi göreceksiniz.
Oy, takıldım ha.
Ateş ve su buz çağı oynuyoruz.
Ha. Bir kapat. Kapat şunu. Hı.
Ne oldu be? Zıplasana.
Hı.
Habra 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 habra. Sıkıştı orada. Çekil oradan.
Ha.
Sıkıştın mı? Yok. <laughs> Arkadaşlar.
Ne? Iıı.
O. Ben yardıma geleceğim şimdi.
Ah.
Ben yardıma.
Olacak. Olacak.
Yardıma geliyorum.
Ih.
<laughs> Takıldı.
Iı.
Onun için retry diyeceğim. Takıldı ya. Evet.
Bırak bırak.
Hemen geldi.
De, de, de,
Kuzey sen sen yukarıdan git. Hop. Hayır bekle, bence şöyle yapalım. Onu götür. Tamam. Heh oldu.
Hemen.
Ve şimdi ne yapacağız? Sen buraya geçmiştin hatırlıyorum. Ne yapacağız?
Ay.
Çekilsene mi? Aa! Buz oldu.
What? Ölebilirim ha. Sen onu kapatırsan ölürüm.
Tamam kapatmayacağım.
Hayır çekme çekme.
Kapatmayacağım. Tamam.
Bir de çekme amca.
Aç onu. Gel. Aklıma fikir aklıma fikir geldi benim.
Hayır çekme.
Bir saniye Kuzey.
Ben nasıl giyeceğim?
Zıplasın onu.
Burada kaldım.
Evet. Ben suyum, Kuzey'le ateş.
Ben çekeyim mi?
Onu çekme, yok gerek yok. Gel.
Gerek var gerek var.
Kuzey şimdi sen geç bakayım. Bunu açmayacağız. Benim aklımda fikir var. İşe yararsa onu açmadan geç. Açayım bekle. Şimdi geç. Tamam. Geç. Şimdi geç, ben bir şey yapacağım. Hayır.
Aa, hayır.
Zıplanmıyor.
Bu da kapalı. Ne güzel.
Buradan. Aa burada şey senin yıldızın var.
Aa, bu da senin yıldızın var.
Tam alacağım. Senin burada yıldızın bu. Ne oluyor? Bekle.
Ana.
Bir şey oldu oyuna. Bug'a girdi. Bir şeyler oldu.
Niye yapacak mı? Yok mu?
Ya ne oluyor? Oyun bug'a girdi bu arada. Gö- görebiliyorsunuz siz de.
Ben de dondum. Ama bunun üstünden çıkabilirim.
Heh. Yok. Tamam işte çık. Adam geri gitmen lazım. Tamam. Git buradan. Geç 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 çabuk geç. Hemen ben bunu açacağım. Şimdi bu buraya gelecek. Şimdi ben bunu bunun yerinden oynatacağım.
Ay bakın biz buraya nasıl giyeceğiz?
Bir, bir videoda izlemiştim bak.
Bak buraya nasıl giyeceğiz?
Şimdi bunu açınca şurası su olacakmış. Olursa helal. Kuzey çekil oradan. Geç geç. Kuzey geç. Şey şimdi öleceksin. Sen bekle orada beni. Hop. Hani? Bir şey olmadı. Yalanmış. Gerçekten.
Doğruymuş. Tamam geçme. Çok iyi. Helal olsun size be.
Ne olacak?
Videoda izlediğim doğru çıktı.
Ne olacak?
Şimdi ben geliyorum.
Bu kapıyı nasıl açacağız?
Ve ben açarım.
Nasıl açacağız?
O kapıyı nasıl açacağız hakikaten?
Sen şunu açacaksın.
Aa, kim gelecek?
Ne?
Bu arada kim gelecek?
Nereden? Sen git.
Sen mi?
Hayır sen ben çekeyim.
Ben şöyle yapalım, bunu buz çevireyim. Sen gelip buza çevirmen lazım. Ama ana çok zor. Aha bir şey oldu. Ben bir şeye bastım bu arada. Ne oldu? Evet arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk saattir oynuyoruz. Başlatıyoruz. En baştan başlatıyoruz. Onun için biz bayağı uğraştık ama geçmeyi başardık burayı. Hemen beş dakikada geçtik. Hemen diğer bölüme geçiyoruz. Burası bayağı zordu. Tabi süreyle ilgili bazen sıkıntılar oluyor. Ah. Bu neydi be? Bir kuş. Tamam. Biz buraya geçelim.
Aa, başlat başlat.
Başlattım.
Niye başlatmamışsın?
Ee. Başlattım. Videoyu mu diyorsun? Başlattım. Aa, çok kolaymış. Hadi gir gir. <laughs> Şaka yaptım.
Ya.
Tabii ki bizim elması almamız lazım.
Ha.
Elleme, başlattım diyorum. Ne oluyor, ne oluyor?
Aa, ne oluyor?
Baga girdi. Baga girdi.
Benimki. Aa, benimki de.
<laughs> Arkadaşlar oyun baga giriyor bazen.
Aa, gitme.
Oğlum zıplamıyor. Ben basıyorum.
Ana, ay.
Ah çıksana.
Boya mı?
Hop çık buraya.
Niye?
Ah.
Oy oy.
<laughs> Buraya çıkmamız lazım.
Sanıyorum. Oy oy.
Hoppala. Şimdi buradan hayır.
Hop. Oy.
Ben zıpladım. Ben zıpladım. Aa, ne oluyor, ben burada sıkıştım.
Bekle beni.
Ben burada sıkıştım. Tamam geri geldim. Hop ben buradan tırmanıyorum.
Ya, aa sen koy beni.
Kafana attım. Düş.
Aa sen koy beni.
Bum.
Evet hadi gel.
Sen ne yaptın? Nasıl girdin oraya? <laughs> Hop. Ay.
İçine.
Sen buradan çıkamazsın. Sen buradan gideceksin.
Ver ver. Ver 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 ver.
Aa ne oldu?
Vur vur.
Bir saniye.
Aa ne buradan sıkıdan.
Tam ben onu açtım. Oy. Ve tam sen orada bekle. Ona bas, bekle orada biraz.
Aa bu ne?
Ben de buradan basıyorum.
Yıldız. Yıldız.
Onu nasıl alacağız?
Yıldız.
Onu nasıl alacağız?
Yıldız. Sen kutuyu alacaksın.
Kutuyu mu? Biraz uğraşalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Kuzey ben bir şeyler anlamadım. Sen anladın mı?
Bak o kutuyu alacaksın, boya koyacaksın, ondan sonra onun üstüne çıkacaksın.
O kutuyu nasıl alacağım?
Yerini çizeceksin.
O kutuyu nasıl alacağım? Kutu buradan çıkıyor mu? Aa!
Bu kutu buradan çıkmaz ki, biz bu kutuyu şuraya açsın diye getirdik. Tamam, bu kutuyu buraya koyayım. Giriş yerimiz açılsın. Unutmayalım. Sen <laughs> onu alacağım da nasıl alacağım?
Hayır ya, bunu alacağız.
E, yanına geliyorum. Tamam. Burada ateş var.
Yok.
Sen bir geçsene şuradan, şunları aç.
Bak bak.
Aç şunları sen.
Ay işte o kutuyu alacağız.
Aynen. Tamam. Zıpla oradan. Şimdi bekle. İlk önce moru aç. İlk önce moru aç. İlk önce. <laughs> O nasıl durdu öyle? Aa, benim üstüme geliyor.
<laughs>
Tamam. Ben bunu alıyorum. Şimdi git.
Hayır gitme gitme.
Buraya iteceğim.
Hayır buraya koymam lazım.
Şimdi oraya mı koyacağım?
Evet.
Yanlış mı yaptık?
Yanlış yaptım.
Tamam, retry diyelim.
Beni, beni üstünde iteceksiniz.
Belki, belki, belki şöyledir.
Beni üstünde iteceksin.
Belki böyledir. Aha. Belki böyledir. Bilmiyorum. Ben deneyeceğim. Hadi hadi hadi. Tamam. Şuraya çıkacağım. Sen beni bekle. Bu arada sizlerden bir sürü beğeni bekliyoruz.
Ateşi çıkıyor.
Ne oldu? Tamam.
Değil mi?
Retry diyelim. Doğru söylüyorsun.
Ama bakalım.
Retry diyelim, tamam.
Bak.
Dediğin doğruydu. Bu arada abonelerimizi de bekliyoruz daha. üç abonemiz var ya. dört bin olması lazım.
Bunu büyütemiyoruz.
Beğeniler gelsin, beğeniler. Hop bastım.
Aha, aha bu ne?
En baştan geldi. Tamam. Geri çıkalım. <laughs> Bu arada reklam başlayınca durdurmayı unuttum.
Aa.
Hop.
Oy, nasıl atladım?
Zıpladım. Zıpladım. Hop.
Bak, bak,
Hop. Sen buraya gelemezsin. Şunu atıyorum ben aşağı. Tamam. Mevzuyu öğrendik. Şimdi git sen onu aç bana.
bak. Ne?
Sen ilk önce ne yaptın?
Sen bir şey yaptın.
Tamam git aç. Pembiş aç. Pembiş. Artık pembiş diyeceğiz.
Uçtum ya, gördün mü? Uçtum.
Ne uçmaz? Ah tamam.
Az önce gördüm.
Tamam be, bunu getireyim buraya, ben elması alayım.
Bunu açayım mı?
Ve ben getireyim elması alayım ben. Aç onu.
Bunu Aa!
Ne o? O ne işe yarıyor?
Evet, oraya koyma ya. Oraya koyma.
Tamam, buraya geçeceğiz. Bugün buraya geçeceğiz.
Oraya koyma, sen bilmiyorsun.
Yanlışlıkla zıpladım.
Aa.
Ne oldu? En baştan. Hop hop. İnternet gidiyor arada. Tabii donarsın.
Aa.
Hemen şunu açalım.
Aa.
Hop sen git bakayım aşağı.
Aa. Aa. Aa.
Haber haber haber. <laughs> Nasıl diyor?
Ben hapiste kalacaksın ha.
Bakayım aç onu. Ben geliyorum yanına.
Ya he he.
Ne yav he he. Doğru düzgün konuş. Bence yav he he hiç güzel bir kelime değil. Değil mi arkadaşlar?
Güzel güzel. Şunu açayım ilk önce.
Şey bir daha videoya almayacağım.
Bu Yiyeceksin. Yoksa şuraya beş bırakmayacağım.
Getirmeyeceğim. Sus.
At şunu. Aa, ay girme.
Arkadaşlar arkadaşlar bayağı terbiyesiz olmuş.
Bu terbiyesiz olmuş. Hayır üstünde hiç beni.
Hop. Hop hop.
Bak.
Nasıl çıkacağız? He çıktım.
Ben de.
Bunu ne yapacağım?
Bunu atsaydı.
Kule yapalım hadi kule.
Atsaydı.
Kule yapalım.
Hayır yapamaz ki.
Yap. Beni sıkıştır şimdi. <laughs> Neyse. Tamam şunu şuraya basalım. Tamam. Ben girme lan.
Hadi da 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 da.
Girme girme. Aldık mı?
Evet her şey bitti.
Ha, tamam girelim.
Oy bir iki atladık.
Ya, aldık mı bakalım mı?
<laughs>
Ha, almışız. Biz ne uğraşıyoruz ki ya? Biz ne uğraşıyoruz değil mi ya? Kuzey biz ne uğraşıyoruz? Biz ne uğraşıyoruz? Hadi bir bölüm daha geçelim. Reklam bakın zaten kısa süre beş saniye. Onun için durdurmayacağım. Evet. Şu bölümü de geçelim. Artık bitirelim. Oo, bayağı zor bir yere.
Oy hayır ben ay ben de
Ya ya. Tamam sen oraya gir.
o senin neydi be?
Hoppala zıpladım.
Hoppala cidden.
Zıpladım. Bunu ne yapacağız?
Bunun üstüne böyle atacağız.
Bekle. Gel buraya gel.
<laughs>
Buraya gel. Buraya gel.
Hayır sen bu kutuyu boya.
Tamam atacağım da bak şöyle. Sen yer değiştik. Kuzey benimkinden oynuyor. Ben Kuzey'inkinden.
Ya bırak bırak.
Tamam. Şimdi geç bakayım oraya. Aha yaptık. Bu ne işe yarayacak ki?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hayır bence bak bunu alacağız. Bence bunun üstünden çıkacağız.
Nasıl çıkacağız ya? Tamam hadi gel biz bir devam edelim.
O şey en yükseğe çıktım ne oldu?
Ha.
Ama ben bundan yürüyemiyordum.
Tamam. Şimdi burayı boş verelim.
Yürüyemiyorum.
Bu elması. Bunlar ne işe yarıyor?
Aa, aa! Ya bir şey oldu ya.
Ben bir çözeyim şu.
Yapamam.
Ben tavana çıktım tavana. Sen neredesin? Bir çözdük gibi geldi ama.
Ben daha en arkada kaldım.
Basıyorum ama basmıyor.
Benimki de ya. Ne? Ne?
Git bakayım şuraya.
Ay bence senin oraya gitmem lazım.
Tamam bir aç onu. Ne, ne işe yarıyor? O senin kapıların tamam.
Ay çıktım. Çıktım ha.
Geri gidelim be. Oy.
Çıktım.
Tamam gel bir geri gidelim. Geri gidelim. Burada yapılacak bir şey yok. Onu gördüm.
Evet ama oraya tırmanmamız lazım.
He, bak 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 senin geçmen içinmiş. Zıplayacağım. Sen neden düştün? Abi abi abi.
Çıkar beni.
Tamam çıkartacağım.
Ben yapardım.
Çıkartacağım seni.
Çıkar.
Tamam çıkartıyorum.
Karım karım.
Cumbrla. <laughs> Niye girdin altına? Çık. Çık oradan çık.
Oo.
Zıpla. Ne yaptık? Dengede durduk herhalde.
<laughs> Terazi mi?
Şimdi terazi lan ne yapıyorsun lan, götürme.
<laughs>
Ucunda durduracağız. Tamam böyle. Geç. Hop. Sen niye yapamıyorsun?
Ya.
Ver ben yapayım.
Ha.
Ben de düştüm.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Tamam. Bir sonraki videoda geçeriz buraya. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün Ateş ve su oynadık. İki bölüm geçtik değil mi? Biraz sana vereceğiz.
Kalp yap. Kalp yapıyor. Kalp yap. Kalp.
Görüşürüz. Bye bye. Sevgiyle kalın.